Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Yüce Rabbimiz Allah Subhanahu ve Teala'ya hamdü senalar olsun. Onun son peygamberi Muhammed Mustafa'ya salatu selam olsun. Kıymetli kardeşlerim, Recep ayındayız. Recep ayının 15'inden, yani 15. gecesi kim bu kasemi yazıp üzerinde taşırsa Allah'ın izni ve keremiyle senenin öbür yılına kadar, yani öbür yılının Recep ayına kadar hiçbir kötülük Allah'ın izniyle zarar vermeyecektir. Ve hiçbir kötülük düşünen insanlar o kişiye yaklaşamayacaktır. Ve o insana hiçbir şekilde büyü tesir edilmeyecektir. Ve ona ne musallat, ne büyü, ne de göz nazarı tesir edilmeyecektir. Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın yüzüğünde taşıdığı önemli bir koruma kasemidir. Evet kıymetli kardeşlerim, üst kısımda lafzatullah, yine alt kısımda lafzatullah, kenarlarda cim harfi aynı şekilde ve yine şurada da alt kısımda hepsi lafzatullah'tır. Sayacaksınız kaç tane var burada. Aynı adedine göre yazacaksınız. Bu zaten bizim kanal ismi. Paylaşımlarımız başkaları tarafından gasp edilmesin diye, çalınmasın diye kırmızı kalemle belirttik. Ve ortadaki ise Kasem'in sırrıdır. Bakın 14, buradaki rakam 14'tür. Evet, 114. Burada 21, burada 16, burada 15, 12, 16, 20, 13 ve 18. Aynı Arapça harflerle yazıyorsunuz. Evet, sene boyunca bütün kötülüklerden, bütün musallatlardan, bütün hastalıklardan. Çünkü bu ayda ay kötülük burcuna yaklaştığı için bazı felek yıldızları kapıları açılıyor ve bu ayda o kötülükler semadan dünya semasına inecekler. Onun için bunu ne yapacağız? Buradaki gördüğünüz, bakın çizgiyle belirttik. Bunu yazıp üzerimizde taşıyacağız. Recep ayının 15. gecesi, bakın 14'ü değil 15. yani 16'ya saatler kala. İşte o bugün 15. gecesidir. Ne yapacağız? Yatsı namazından sonra abdestli bir şekilde bunu yazacağız.
Bunu misk, amber, zaferan ve gül suyuyla elde edilmiş mürekkeple yazarsanız tesiri daimi olur. Allah'ın izni ve keremiyle. Değerli takipçilerimiz, yayınımızı buradan noktalıyoruz. Allah'a emanet olun. Tekrar şöyle sakin bir şekilde ekranı gösterelim. Resimleri net görebilmeniz için bakın. Şurada en üstte Allah'ın ismi Lafzatullah. Cim harfi kenarda, cim harfi yine kenarda, cim harfi ve burada yine cim harfi, burada Kasem'in şifreleri. Bu da yine Lafzatullah, Allah'ın ismi Allah yazılıyor. Farklı bir işlem yoktur. Bunu yazacaksınız. Allah'ın buradaki sır Lafzatullah'ta ve ortadaki işarettedir. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.